Karaköy'deyiz. Özge Ulusoy, fotoğrafçı Tamer Yılmaz'a uzun uzun sarılıyor. Tekrar sarılıyor. Ve bir daha. Hanımefendinin eli beyefendinin omzunda şimdi de. Erkek arkadaşı Hacı Sabancı'yı kızdıracak görüntüler bunlar. Özge Ulusoy'un yakınlaştığı meşhur fotoğrafçının keyfi yerinde. Ve anlaşılıyor ki
İyiyim, siz nasılsınız? İyiyim, siz nasılsınız?
çok sarhoş.
Evet, Tamer Yılmaz'ın doğum günü partisi var bugün. Tamer Yılmaz'ın çok önemli bir fotoğrafçı.
Sendeliyor,
Söylerim sonra.
dili dolanıyor.
Diziye geçtim. Bugün Hababam Uzay.
Yine sendeliyor.
Sağ ol. Sağ ol.
Toparlayamıyor.
Konuşmuyorum o konuda. Hiç, hiç konuşmuyorum.
Gideceği yönü de şaşırıyor finalde. Ayakta duracak hali yok.
Dirty bit.